Evet hanımlar, bugün sizlerle birlikte sodalı börek yapacağız. Bir tane yumurtanın sarısını üzerine sürmek için ayırdım. Bir yumurtayı tamamıyla içine koydum. Bir su bardağı süt. Bir su bardağından iki parmak az şeklinde olacak sıvı yağ. Bunları güzelce çırpalım. İyice karışana kadar çırpalım. İyice karıştı. Bunu bir kenara alalım. Altını yağladığımız fırın tepsisine bir tane bütün olacak şekilde yufkamızı serelim. Üzerine bu harçtan birazcık gezdirelim. Her yerini güzelce yedirelim. Daha sonra parçalara böldüğümüz yufkamızı aralarına dizelim. Nasıl dizdiğiniz çok da önemli değil. Sadece bir taraf kalın bir taraf ince olmasın, ona dikkat edelim. Bir buçuk tane yufkayı içine diziyorum. Bir tane de altına dizmiştim. Şimdi yine bolca hazırladığımız sostan gezdirelim arasına.
Şimdi iç harcını koymakta. Burada köy peyniri, maydanoz ve birazcık da lor peynirini hepsini birden karıştırdım. Şimdi aralarına gezdireyim. Bunu her kata da koyabilirsiniz. Benim gibi sadece tek bir kata da koyabilirsiniz. Tadında değişen bir şey olmayacaktır. Bol peynirli, maydanozlu bir harç. Her yerine bol bol gezdirelim. Burada sos dökmüyoruz şimdi. Önce yufkaları kapatıyoruz. Ben bir buçuk yufka alta koymuştum. Bir buçuk da üste koyacağım. Dört yufkadan bir dolu tepsi börek hazırlayabilirsiniz. Şimdi biraz sos gezdireceğim. Sosu bol bol koyun, hiç korkmayın. Tekrar kalan yarım yufkamı da diziyorum. Yine sosumdan döküyorum. Şimdi kenarlardan kapatıyorum. Şimdi böreğimizi istediğimiz büyüklükte keselim.
Böreğimi kestim. Şimdi kalan sosumu üzerine döküyorum. Fırça yardımıyla her yere sürelim. Evet, şimdi gelelim sodalı böreğimizin sodasına. Her yerine bir adet sodayı döküyorum. Böreğimizin güzelce kabarmasını sağlayacak. Evet, böyle gelmeyen yerlerine kaşıkla bastırabilirsiniz. Bu böreğimizi bu şekilde bir saat dinlendireceğim. İyice çekmesi için. Daha sonra üzerine bir adet yumurtanın sarısını ayırmıştık. Onu sürüp susam, çörek otu üzerine ekleyip önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında kırk beş dakika üstü kızarana kadar pişireceğim. Bunu pişirip geliyorum. Evet, bu da böreğimizin pişmiş hali. Ben çörek otu ya da susam kullanmadım. Siz isterseniz atabilirsiniz. Çıtır çıtır. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun.